Baba. Baba. Hadi baba. Ne? Dede.
Abi ne yapıyor?
Dede. Baba. Anne baba. Anne baba.
Okulu özledin mi oğlum?
Evet.
Evde mi çalışmak güzel, okula gidip çalışmak mı daha iyi?
Okul.
Arkadaşlarını da özledin.
Evet.
Öğretmenini özledin mi?
Evet.
Bizden sıkıldın mı?
Yok.
Evde olmaktan sıkıldın mı?
Birazcık. Ben de öyle boş boş duruyorum zaten her gün. Ondan birazcık sıkıldığımı diyebilirim.
Bu virüs biter mi oğlum?
Ne?
Virüs biter mi?
Yok.
Koronavirüs.
Yok. Böyle giderse hiç bitmeyecek.
Bitmezse okul nasıl açılacak?
Kesin hiç açılmaz. Bu iki, iki üç sene boyunca bu koronavirüs gitmezse hiç açılmaz.
O zaman, o zaman uzaktan eğitim devam mı edecek oğlum?
Evet.
yirmi bir Eylül'de okullar açılacakmış oğlum.
Evet.
Ya açılmazsa?
Açılsın.
Öğrenciler için zor bir durum değil mi oğlum?
Hı.
Öğretmenler için de. Kardeşin de senden kopya çekiyor. Sen ne yapıyorsan kardeşin de onu yapmaya çalışıyor.
Ödevin çok var mı?
Yok, az kaldı. Bir tane sayfası bitti. Şimdi şöyle.
Kaç sayfa ödevin var? İki sayfa mı?
Başka da gelmişti. İki sayfa daha vardı ama o bitti. Şu anda da bunu yaptım.
Son bir sayfan mı kaldı?
Neredeyim ya ben?
Ne ödevin ne şu anda oğlum?
Hı, tamam, buradaymış. İki sayfa atmış.
Ne zıt anlamlı sözcükler mi?
Evet. Şimdi buraya geçiyorum.
O O
Ayarlayalım şöyle kalemi. Tamam. Yine uç kırıldı. Sürekli kırılıyor zaten.
Saat kaçta E B A T V izliyorsun oğlum sabah?
Bilmem. on ve ikinci sınıfı on. Üçüncü sınıfta on birde falan, on ikide falan başlıyor galiba.
Ama bir an önce okullar açılırsa da çok iyi olur değil mi?
Bence de. Zaten bu uzaktan eğitim benim canımı iyice sıktı. Öyle izlemekten falan sıkıldım.
Ama hiçbir şey sizin sağlığınızdan, bizim sağlığımızdan, insanların sağlığından önemli değil, değil mi oğlum?
Hı hı.
Bir an önce bu hastalık biter de her şey normale döner. Hadi sana iyi dersler oğlum.
Tamam.